Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P C Building Simulator oynayacağız. Yani bir nevi bilgisayarcı olacağız. Tamir işleri falan. Oyunu ön-, ilk defa oynamıyorum. Önceden de almıştım. Sonra videosunu çekmek aklıma gelmemişti o zamanlar. Burada haritalar falan var. D L C alırsanız tabi. Yani burada da yapabilir. Aa, buralarda da yapabilirmişiz. Hmm, mesela nerede yapalım? Burası sanki daha güzel. Hoşuma gitti. Hemen oyunumuza başlayalım. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım çünkü ilk video, yani üç beş tane kasa yaparım bırakırım. Dün bir tane video çektim, sonra videoyu editlerken yanlışlıkla sildim. Ve şimdi tekrar başlıyoruz da ben oyunun sesini en son kısmıştım. Şuradan hemen sesi açalım. Bu kadar yeter. Şimdi bizim bilgisayar setup'ımız neresi? Tam burası. Bunu alalım. Ha, üçüncü level'da açılacak burası. Tamam. Bu kasaya ne yapacak? Virüsler temizlenip bilgisayarı ye-, yani falan. Ya bilgisayar bir nevi temizlenecek işte. Hemen şunun güç kablosunu buraya takalım. Lan. Hemen bunları da takalım. Sınav haftamda o yüzden, sınav haftamda o yüzden çok fazla video atamadım. Bunu seçip buraya takıyor. Lan, heh. Basmayı tamam diyor. Daha hala ses yok ya. Heh. Şimdi virüsleri temizlememiz için al. Bir tane de flash bellek takmamız lazım. Lan bilgisayarımızı açalım. Buradan çok ses geliyor bu. Bura benim kendi masaüstüm mü? Aynen, kendi masaüstüm. Hemen buraya geç. Nerede? Heh, virüs. Eğer beğenilirse ikinci serisi de gelecek bunun, yani iki üç diye gider. Tekrar başlatalım bilgisayarımızı. Şunun en kötü yanı şu bilgisayarın açılma sesi. Ee, BIOS'a falan gidebilirsin diye. Tamam. Bilgisayarımızı temizleyelim virüslerden. Ha, tamam, hepsi bitti. Bunu buraya mı koyuyoruz? Aynen. Bilgisayarımızdaki tekrar maillere gelelim. Buna collect. Buna geçelim.
Tamam ya, bunların çoğu yapılmış. O zaman gün çabuk bitti. Evet, bir sürü mail geldi. Aynen. Virüslerden temizle, bilgisi, e, aynen virüslerden temizle, bir de bilgisayarı temizle diyor. Burada ekran kartı takılacak. Burada da, e, bunu en sona bırakalım çünkü ben aynen onu en son. Bu bilgisayar gelsin. Bu da gelsin. Şimdi ne diyor? E, GeForce G T X dokuz yüz yetmiş yedi, dokuz yüz yetmiş. Shop diyelim. Gamer serisinden istediler. altmış. Allah Allah. Nerede la bu kart? Aynen. Şimdi add to cart diyelim. Ertesi gün gelsin. Ha, şimdi bir daha ertesi güne gideceğiz. Aa, kasalarımız gelmiş. İlk başta bunu yapalım. O kasa bayağı pislenmiş. Temizledik. Hava kompresörüyle buraları temizleyelim güzelce. Ekran kartı da temiz olsun. Ambulans geçiyor bizim buradan. Yani onun sesi gelebilir. Tamam. Bu bitti. Şimdi virüslerden temizle diyor. Temizleyelim. Bunu da buraya alan. Başka bir kablo kaldı mı yok. Bilgisayarımızı açalım. Burada ne var? Ha, burası bizim k-, şeyimiz. Eşyalarımızın olduğu yer. İyi. Aa, U S B takmadık. Install U S B drive. Şimdi gelmesi olması lazım. Aynen. Hemen halledelim. O ekran kartını da taktıktan sonra videoyu bitiririm.
Aynen. Sonra bunu e, yükledikten sonra hemen tekrar ikincisine geçelim. Bugün on Kasım tarihlerden atamızı saygıyla ve minnetle anıyoruz. Konuşamadım. Atamızı saygı ve milletle anıyoruz. Açıklamada linkler olacaktır. Ee, oyunu satın alma linkidir. Ondan sonra hemen buraya koyalım. Bunu da tamir et diyor. Hemen seni çıkartalım. Heh, ne diye pardon. Konuşmayı unuttum. Ben ne diyecektim ya? Grafik kart. Bunu buraya takalım. Hemen vidaları sıkalım. Bir de sana bir tane virüs programı attık mı? Mouse'un sesi gelebilir. O yüzden özür dilerim. Bunu buraya takalım. Tamam. Gücümüzü verelim bilgisayara. iki yüz seksen lira alacağız. Bu videoyu pek fazla uzatmayacağım. Toplam üç tane bilgisayar yapsak, yani her videoda yani üç beş tane video daha şey yapsak iyi bence. F iki BIOS'a gidiyor. Hold neydi bilmiyorum. Masaüstü güzelmiş bu arada. Hoşuma gitti. Hemen bu doldu. Tamam. Kasamız da burada, işi bitti. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Şunu da dur bir dakika. Hatta bir dakika ya, videoyu bitirmiyorum. <laughs> Biraz değişik oldu ama. Şu bilgisayardan hemen şeylerini de yapayım. Öyle bitirelim. Yanlış yaptık. Tamam. Bu yapıldı. Ben bunu collect'e.
Abi seni sonra yapacağım ya. Tamam. Grafik kartı takıldı. İstenilen ekran kartı takıldı. Go to tam bilgisayara geldim. Tamam. Fix diyor. Bir şey mi eksik mi yapıyor? Hepsi üçte üç. Allah Allah. Anlamadım. Abi bunun neyi eksik ya? Ekran kartı takıldı. Ekran kartını yenile diyor. Hadi yeniledik. Bu ekran, ekran kartını tekrar dokuz yüz yetmiş ekran kartı tak diyor. Tamam. Tamam. Ben bunu videodan sonra çözerim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.